Bu döneme kadar AK Parti'den başka yere hayatta özgür irademi kullanmamıştım. Ama bu dönem İmamoğlu'na kullandım, o yüzden kazandı.
İmamoğlu, yani Cumhurbaşkanımızın bir saçının kılı olamaz İmamoğlu.
Vallahi patlıyor. İmamoğlu adam gibi adamdır.
İmamoğlu kimin ekmeğini kesti?
Size anlatamadığım bir şey. Hiç anlamazsınız. Çünkü bilmiyorum yani siz.
Neyiz? Gerici miyiz? Bidon kafalı mıyız?
Vallahi gerici demedim.
Öyle miyiz?
Gerici demedim. İndirdiler. Kaddafi'yi indirdiler. Ondan sonra bir sürü devrik lideri indi. Bunlar hep tek adamdı. Tek adamın sonu bir gün tepesi aşağı düştü.
Yani siz Recep Tayyip Erdoğan'ın bu şekilde indirileceğini mi düşünüyorsunuz? Tamam, çok beklersiniz. Görüşmek üzere. Neden seçildi? Yani
Neden mi? Genç nesil eski CHP, o zaman CHP'ydi, onu görmedi.
Neden seçildi ben anlatayım mı?
Ha.
buyurun gelin isterseniz.
Şimdi ben
İki muhabir bir vatandaş, hadi bak.
bir vatandaşım, ben Aksaraylıyım.
<laughs>
Ben sana şöyle örnek vereyim. Ben hurda kağıtçılık yapıyorum. Ben yani bu döneme kadar AK Parti'den başka yere hayatta özgür irademi kullanmamıştım. Ama bu dönem İmamoğlu'na kullandım, o yüzden kazandı. Şimdi zabıta geliyor mesela, şey kullanıyor bu, yani orantısız güç kullanıyor, yeri geliyor mesela ki.
Ne iş yapıyordunuz?
Ben hurda kağıtçılık yapıyorum. Yeri geliyor şey kullanıyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın bunlardan haberi yok. Hani bu tamam Cumhurbaşkanımız elhamdülillah Allah başımızdan eksik etmesin. Onu her zaman seviyoruz ama bu alt tabakalar bize eziyet ediyor yeri geliyor. Yani hurdamızı alıyorlar, el arabamızı alıyorlar elimizden zabıta. Bir örnek veriyorum, bir kenara ufak bir malzeme atsan, bir ufacık satış yapayım desen, çoluğuma çocuğuma ekmek götüreyim desen, orantısız güç kullanıyorlar. Ceza yazıyorlar, dövüyorlar, yeri geliyor zabıtalar. Ne yapıyor? Bu yüzden millet artık yani şey yaptı. O yüzden
Buradan ben de şunu söylemek istiyorum. Hani şimdi doğruya her zaman doğru söylememiz gerekiyor. Eğer yanlış söylersek harama girmiş oluruz.
evet.
Belediyelerin içerisindeki zabıta memurlarında orantısız güç evet var.
Evet var.
Hani oradaki o sokak müzisyenlerinin
Ayrıcalık yapıyorlar.
köşelerde müzik yaparken onların darp edilmesine kadar giden yollar da var.
Tabii ayrıcalık yapıyorlar.
Ben kendim kemençe çalıyordum yani.
Adamına göre muamele yapıyorlar.
Hani ben biliyordum. Buyur gel kardeşim, gel buyur.
Buradan Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum ben. Bu alt tabanları biz Allah'ın izniyle biz Sayın Cumhurbaşkanımın her zaman arkasındayız ama bu alt tabanları böyle elden geçirmedikleri sürece İmamoğlu daha çok belediye başkanlığı yapar.
Pekala, çok teşekkürler.
İmamoğlu, yani Cumhurbaşkanımızın bir saçının kılı olamaz İmamoğlu.
Ha.
Hani şimdi o
Şunu soracağım. Şimdi öncelikle İmamoğlu'na geleceğim ama Kemal Kılıçdaroğlu Selahattin Demirtaş'ın mahkum edilmesini istemiyorum dedi. Yani bu açıklamayı yaptı. Ne düşünüyorsunuz?
ya Kılıçdaroğlu dış güçlerin bir maşası. Kılıçdaroğlu'nu kullanıyorlar. Eski CHP değil yani.
Yani CHP eski CHP değil.
Peki Ekrem İmamoğlu 29 Mayıs'taydı. Aynen 29 Mayıs'ta Fatih Sultan Mehmet Han'ın önüne gidip
Böyle gidiyor. Ya sen hemşerim kahveye mi gidiyorsun ya? Yani bu şekilde bu saygıdeğer insanın türbesine gidiyorsun.
ama geçtiğimiz günlerde
Ama affedersin bir kiliseye miliseye gitse o zaman saygı duyarak gider.
veya Anıtkabir'e.
Burada bu yanlış üslup kullandı.
Şunu soracağım. Ekrem İmamoğlu geçtiğimiz günlerde 770 bin sterline bir Fatih Sultan Mehmet'in tablosunu satın aldı.
Yanlış.
Açık arttırmada Londra'da. 770 bin sterlin Türk lirasıyla 7 milyon masraflarıyla birlikte de 8 milyon Türk lirasına denk geliyor.
O göstermelik.
Şimdi 8 milyon Türk lirası veren bir Ekrem İmamoğlu ama Başakşehir Şehir Hastanesi'nin yol projesini parası olmayan bir Ekrem İmamoğlu.
Yapmadı. Kendi kaybetti. Orada çıtası diyelim çita bandı yükseldiyse orada çita bandı ne oldu? Aşağıya düştü. Kendi kaybetti. Genç nesil de gördü İmamoğlu'nu.
Halk bunların farkında mı?
Her şey çok güzel oluyor. Gidin Halice. İmamoğlu geleli bir sene oldu. Bana bir tane çivi çaksın. Göstersin, bir icraatını göstersin bana. Gidiyor nerede?
Kadıköy'de yol çalışması var.
Zenginlerle taksi, İstanbul özel 5000 tane taksi çıkartıyor. Ne oluyor?
Doğru bir proje mi İstanbul'a 5000?
Rant var yani. Rant, rant. Burada alt tabakayı düşünmüyorlar yani. Belli kişime rant var.
Şimdi taksilerin aslında nasıl bir rant olabilir? Ekrem İmamoğlu'na ne karı var ki kardeşim diye sorarsanız 18 bin taksi üstüne 5 bin taksi eklendiği zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ödenen paralar da artmış oluyor dolayısıyla.
Ne demek?
Vergisinin, kirasının. İçine giriyor. Buyurun soralım amcam. Gel amcam soralım. Buyurun. Size soralım. Merhabalar.
Merhabalar.
Kılıçdaroğlu Selahattin Demirtaş'ı.
Sevmez ama ekmeğin kesildi herhalde ondandır yani.
Ha, sevmem. Civciv.
Bak bizi de göster yani bizi de göster.
Ha?
Buyur abi gel.
Yani adam ekmeği kesilmiş diye yani İmamoğlu'na laf atıyor. İmamoğlu adam gibi adamdır. Bak.
İmamoğlu kimin ekmeğini kesti?
Ya o adam diyor ki yani bazı kişilerin böyle belleşte para kazanan insanlar yani bu karttan bankada hiç işe gitmeyen bir sürü var.
Kim var bu? Ama bakın ben şurada abim normalde gel abi gel sana da soracağım şimdi.
Bir sürü var. He. Bak bir sürü var, bir sürü var. Hiç işe gitmeyip de bir dakika, bir dakika, bir dinle.
Abi söyle abi.
Yani hiç işe gitmeyip de para alan eski ya bu AK Partilileri olanlar, AK Parti bir kişi söyleyemem ki binlerce insan, binlerce insan hiç işe gitmeden yani AK Parti'nin teşkilatından işe gitmeden bankamatikten para çeken insanlar var.
Kim abi kim? Kim bana bir gösterir misiniz? İsim soy isim verir misin bana? AK Parti ama kulaktan dolma siz abi normalde müdahale etmem.
He, tamam.
Normalde söyle istediğini zaten.
Tamam.
Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önüne gittiğim zaman oradaki grevde olan işçiler, işten atılan işçilerin protestolarına gittim.
Bak biz
Hepsi sokak çalışanı, hepsi çöpçü, hepsi temizlikçi.
canım abi. Bak biz de o emekçilerin yanındayız. O bir.
Ama ATM memuru yok ki.
Bak bir dakika, binlerce var.
On binlerce var. Bak sana söyleyeyim, bu İstanbul Belediyesi'nden on binlerce insan vardı.
Bana ispatlayabilir misin abi?
Sen görmemezlikten geliyorsun.
Neyse dayı konuştu dayı.
Bak görmemezlikten gelme.
Dayı misafir gelmiş.
Bunu yayınlasın, benimki de yayınla.
Hayır, onu araştırdığım için söylüyorum ama neyse tamam, senin düşün.
Ya ben şimdi o bak bir şey daha söyleyeyim.
Tamam.
Yani o belediyenin önündeki işçilerin mağduriyetini hep beraber görüyoruz. Biz görürüz, insan olarak görüyoruz.
Hani çıkartmayacaktı peki?
Üzülüyoruz.
Çıkartmayacaktı.
Ama her şey bir adaleti var. Gittim normal yollarda.
Arkadaşım yutma kendini, anlatamazsın.
Bir dakika, bir dakika. Bir de
Gel abi.
Ben
anlatacağım.
Gel abi sen anlat.
anlattım onlara, anlamadılar.
Gel abi. Gel abi.
Bir dakika, bir
Ben anlattım onlara.
Buyur.
bitirebilirim.
Bu kanal
Şimdi o insanlar yani seçim dolayısıyla gitmişler, işe alınacak. Yani kaybedecek ya. AK Parti belediye kaybedecek diye hemen onları işe aldı.
Abi
Yani bir ay içinde benim hakkıma gasp edildi.
bir saniye.
O adam hakkına gasp edildi.
Hayır. Şimdi bir soru sorabilir miyim bir?
Söyle abi.
Hani sen konuşuyorsun ya abi. Bir dakika.
Evet.
Abi Maraşlı'nın gözünden bir sor.
Sen konuşuyorsun ya. Hayır.
Tamam.
Maraşlı'nın gözünden bir sor.
Abi soracağım bir saniye.
Tamam.
Sen şimdi konuşuyorsun da benim sorumu da dinlersen sevinirim.
Dinlerim abi.
O ATM memurları denilen kişiler seçimden 2 sene önce başvurup seçimden 1 sene önce de eğitime alınan
Evet.
senin doğruların
insanlar.
Dur bir söyleyeyim.
yanlıştır. Anlatamazsın sen.
Canım abi anlatayım sana.
Bu kanalı anlatamazsın kardeşim.
Tamam bak anlatayım ama çek bir
Ben seninle röportaj yaptım. Yarım saattir röportaj yaptım.
Hayır.
Ben size anlatamadım bir şey. Hiç anlamazsınız. Çünkü bilmiyorum yani siz
Neyiz? Gerici miyiz? Bidon kafalı mıyız?
vallahi gerici demedim.
Öyle miyiz?
Gerici demedim.
Bu muyuz yani?
Sen kültürlü insansın ama boş okumuşsunuz.
Ha öyle mi?
Boş.
Siz ne okudunuz?
Ben mi?
Evet.
Ben ilkokul okudum ama ben hayat kültürünü, hayat felsefesini öğrenerek geldim bu seviyeye.
Aha. Peki destekledim diyorsunuz.
Ne?
Neden desteklediniz İmamoğlu'nu?
Buraya bak kardeşim.
Ha, Atatürk olduğu için.
Ben buraya bak.
O zaman Yılmaz Özdil'i de seviyorsunuz.
Sen buraya bak kardeşim.
2500 liradan satışa çıkartmıştı kitapları.
Ha, ya bırakın siz var ya, siz burada kendi doğrularınızı insanlara empoze etmek istiyorsunuz.
Empoze etmeye çalışıyoruz.
Etmek istiyorsunuz.
Hı hı.
Ama bu millet uyandı. Çünkü niye uyandı biliyorsun mu?
Hı hı.
En son seçimlerde onu çaldı, bunu çaldı. 1 milyona yakın oyla size böyle kafanıza dan diye vurdu. Şimdi kabullenemiyorsunuz.
Allah razı olsun. İyi ki çalmış. Allah razı olsun. İyi ki
Kabullenemiyorsunuz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
çalmış.
Rica etsem bunu da yayınlar mısın?
İyi ki çalmış. Çok güzel yollar çalmış.
Şu adamın anlattıklarını yayınlar
Evet buyurun.
Yayınlamazlar kardeşim bak.
mısınız yani?
Bunları yayınlamazlar.
Bunu yayınlar mısınız?
Siz Kanal Türkiye'yi
Söz verin ki bileyim.
Ben yarım saat röportaj yaptım
ne sandınız ya?
Ama yayınlamıyor.
bunlarla.
Alıyor, koparıyor, koparıyor.
Şunu soracağım. Şimdi hani AK Parti çaldı.
Ben röportaj
Hani söylemek isteyen, konuşmak isteyen varsa. AK Parti çaldı mı?
AK Parti Türkiye'nin göz bebeğidir hemşehrim her zaman için. Geçen sene İstanbul'a geldiğimde biraz temizlik gördük. Bu sene İstanbul'a geldiğimde biraz çevrede çok kirlilik gördüm. İstanbul halkı bunu kabul etmiyor. Biz kabul etmesin daha doğrusu. Bence bana danışırsın. Ben bir Kahramanmaraş'tan da hemşire olaraktan İstanbul'u pırıl pırıl görmek istiyorum.
Vatandaş neye oy veriyor?
Gezmeye geldik, nişanımız vardı Kahramanmaraş'tan ama şu anda İstanbul'u çok pislik götürüyor.
Abi AK Parti çaldı mı?
Üzülüyorum.
Çaldı mı?
AK Parti rüzgarın gök bebeğidir hemşerim.
AK Parti arkasına geldiği gün bitti, bitti.
Bir numara gök bebeği. Hayır, çalmadı. AK Parti çalmadı. Hayır.
Bitti AK Parti.
Hayır.
Tarihe gitti.
Tarihe kavuşmadı AK Parti. AK Parti sayesinde ekmek emekli aydın olsun.
Gitti. Saddam'ı indirdiler.
Hayır.
Kaddafi'yi indirdiler. Ondan sonra bir sürü devrik lideri indi. Bunlar hep tek adamdı. Tek adamın sonu bir gün tepesi aşağı düşer.
Yani siz Recep Tayyip Erdoğan'ın bu şekilde indirileceğini mi düşünüyorsunuz? Tamam, çok beklersiniz. Görüşmek üzere.
Doğru söylüyor beyefendi, haklıyım ben de o yönden.
Tamam, çok beklersiniz o zaman. Yok, çok beklersiniz.
Ya ben doğru söylüyorsam sen kabul et, doğru söylüyorsun.
Yok. Yok yok. Siz demokrasi deyip bu ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanı Saddam'ı örnek göstererek, Kaddafi örnek göstererek indirilmesini talep ediyorsunuz.
Siz düne kadar buna var ya, buna kin kusuyordun şu adama, şu.
Madem öyle demokrasinin arkasına seçimle gönderin o zaman.
Şurada taşıdın. Siz kin kusuyordunuz ama oyları kaybedince kıymetini bildiniz.
Seçimle gönderin. Öyle Canan Kaftancıoğlu gibi başka türlü olacak açıklamasını yapmayın.
Ya siz Canan Kaftancı, o zaman ben sana şunu söylüyorum.
Gerek yok. Gerek yok.
O zaman kol kola girdiğiniz insanları yayınlayın.
Gerek yok. Madem cumhuriyetçisiniz, o zaman madem
Sen PKK ile yan yana gezmedin mi? Bana söyle, bana cevap ver.
kim gezdi? Beyefendi, cümlelerinize dikkat edin.
PKK ile kol kola gezdiniz mi?
Ne zaman gezildi?
He?
Ne zaman gezildi?
Kol kola girmediniz mi?
Kim girdi?
Konserlere beraber kol kola gitmediniz mi?
Açılım sürecinden bahsediyorsunuz.
He? Ne?
Peki geçen yıl Ekrem İmamoğlu...
Siz PKK'yı bando merasimiyle karşıladınız be.
Anladım. Tamam, ben size soru sormayacağım. Vazgeçtim.
Kabullenemem.
Beyefendi ben bir şey söylüyorum.
Buyurun.
AK Parti gibi parti bir daha buraya gelmez. AK Parti'nin kıymetini bilelim. Tayyip Erdoğan'ın kıymetini bilelim. Ama tabi bu İmamoğlu'nun kazanma nedenini ben yine açıklıyorum size. Biraz bu alt tabanlarda biraz bir AK Parti'nin biraz alt tabanlarda hafif bir sıkıntı var.
Ama anlam.
Onlar da giderilirse inşallah AK Parti daha bu 20 yıl daha burada iktidara gelir inşallah.
Hayır abi. Üstad gel gel sana sorayım gel. Gel sana sorayım.
Yani
Evet, şimdi aslında şunu soruyorduk. Devam ediyoruz çekimlerimize. Hani Ekrem İmamoğlu'nun icraatlarını soruyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun varsa söylesin, eleştiri de olabilir. Ama seçilmiş bir cumhurbaşkanımız var. Bu Kemal Kılıçdaroğlu da olabilirdi. Eğer o olsaydı devlet makamına saygıdan asla böyle bir cümle kurulamazdı. Seçimle gelen seçimle gider. Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanımın daha eline su dökecek insan tanımam ben. Ben Aksaraylıyım, İç Anadolu'luyum ama dediğim gibi ben İmamoğlu'na oy verdim. Verdim biraz dedim sana az önce de bahsettim. Biraz alt tabanlara kızdığım için verdim ama Cumhurbaşkanımın daha eline su dökecek adam tanımam ben.
Ama poşete 25 kuruş geldiği için Erdoğan'dan vazgeçelim de biraz kulağını çekelim.
Gelsin. Poşete 25 kuruş da gelsin.
Evet buyurun, neler söyleyeceksiniz?
Cumhurbaşkanım Allah'ın izniyle yıkılmaz.
Şu an ne söyleyebilirim ki?
Yıkılacak, yıkılacak, merak etme.
Mesela
Yani
Yıkılacak.
buyurun, buyurun.
ne
Saddam da
Buyurun.
söyleyebilirim ki şu an?
yıkılmazdı, Kaddafi de
AK Parti çalıyor mu?
Abi
yıkılmazdı.
He?
Çalıyor mu AK Parti?
ben
AK Parti mi çalıyor?
abi sen
Ne çaldı?
Ne mi çaldı?
bağırma, saygı duy. Bak biz sana saygı duyuyoruz, sen de bize saygı
Ne çaldı?
Ya ne oldu şimdi yani?
duy.
Hani ortalık bir yandan olduk. Ben konuşmak istemiyorum.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de vatandaşlarımıza Kemal Kılıçdaroğlu'nun Selahattin Demirtaş için yapmış olduğu açıklamaları sorduk. Vatandaşlarımız düşüncelerini söyledi. Konu tabii ki siyaset olduğu için Ekrem İmamoğlu ve AK Parti döneminden de devam etti. Yani AK Parti çalıyor dendi, çalmıyor dendi. Vatandaşlarımız düşüncelerini söyledi. Her zaman şunu söylemek istiyoruz. Vatandaşlarımız istediği düşünceyi söyleyebilir Kanal Türkiye mikrofonlarına.
Ama yasa dışı, hukuk dışı, işte illegal olarak, işte 15 Temmuz'da olduğu gibi, işte biz bu ülkenin Cumhurbaşkanı eğer seçimle olmazsa başka türlü gibisinden cümleleri de Kanal Türkiye ekranlarında doğru bulmadığımızı ha vatandaşlarımıza ha da sizlere karşı söylüyoruz. Hep birlikte bir programımızın daha sonuna geldik. Ben MertArmağan, Kanal Türkiye'yi takipte kalalım. Sevgiyle kalın, hayırlı günler.